Böyle kimsenin eline geçmez.
İşte onu söyleyeyim ha.
Yani ana.
Çileğe bak.
Hele şu mala bak.
<laughs>
Kız Öznaz.
Efendim anneciğim dedi. Efendim halacığım dedi. Acaba kaynanaların mı gelin üstünde hakkı var, gelinlerin mi kaynana üstünde hakkı var?
Kaynanalar e, e, oğulların ağzının tadını bozmak, bozmak istemez. Ama gelin hiçbir şey saymaz. Hiç umuru değil.
Sabahın seherinde sana çilek toplaya getire.
Kız bunu sen mi yetiştirdin?
He ha.
Tövbe yarabbi. İnanan mı?
Ana.
Güzel.
Yok vallahi ben inanmıyorum.
E, sakla mı değil?
Yani bu salatalığı sen yetiştirmişsin.
He.
Tövbe bin kere.
Bir kere tövbe daha çok tövbe söyle.
O zaman ben buna not vereyim. Öznaz, notun oldu on.
O ne var ki hiç?
Yok ana on.
Onda ne?
Ondan yukarısı da hiç.
Allah Allah.
Demek ki sen de halana çekmişsin.
Ha.
Zaten kızlar halaya çekermiş.
Ha? Oğlan dayıya, kız bibiye.
Dayıya kız halaya.